Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir pazar akşamı diliyorum. Almanya'da bugün genel seçimler yapılıyor. Erken genel seçimler var. Seçimlerle ilgili olarak yoğun tartışmalar da var. Akşam saatlerinde sonuçlar açıklanacak. Öyle anlaşılıyor ki iktidar el değiştirecek. Yeni bir başbakanı olacak Almanya'nın. Olaf Scholz'un yerine Friedrich Merz'in, C D U liderinin başbakanlık koltuğuna oturacağı kesin gibi. Araştırmalar, kamuoyu anketleri bunu gösteriyor. Sabah erken saatlerinde ben de gittim, oyumu kullandım. Alman halkı uzunca bir süredir seçim süreci başladığından bu yana özellikle Almanya'da yükselen aşırı sağ, ırkçılığa, göçmen karşıtlığına karşı olumlu bir tepki verdi, olumlu bir refleks gösterdi. Almanya'daki demokrasi güçleri günlerdir, haftalardır sokaklardalar. Yükselen ırkçılığa karşı, yabancı düşmanlığına karşı, aşırı sağa karşı görkemli mitingler gerçekleştirdiler. Dolayısıyla ben de oyumu Almanya'nın bu demokratik birikimine, onun hassasiyetine uygun bir şekilde onlarla dayanışma amacıyla kullandım. Almanya'da seçimler dış politikada Ukrayna Savaşı, onun tetiklediği Amerika Birleşik Devletleri, Almanya gerilimi, içeride enerji krizinin yol açtığı ekonomik sorunlar ve elbette yükselen aşırı sağ tartışmalarının gölgesinde yapıldı. Almanya'da dediğim gibi beklentiler siyasi iktidarın el değiştireceği şeklinde. Kamuoyu yoklamaları C D U C S U Birliği'nin, Hristiyan Birlik Partilerinin yüzde otuz civarında oy alacağını gösteriyor. Ancak tek başına iktidar mümkün değil. Kaldı ki Almanya'da zaten e, koalisyonlar dönemi uzunca bir süredir yaşanıyor. Almanya'da böyle bir kültür de var. Uzlaşma kültürü güçlüdür. Sağdan soldan karşılıklı uçlardan bile olsalar partiler ülkenin çıkarları etrafında, ulusun çıkarları etrafında rahatlıkla birleşebiliyorlar. Şimdi ama işte C D U'nun alacağı oy oranı ile S P D'nin Olaf Scholz'un önderlik ettiği Sosyal Demokrat Parti'nin alacağı oy oranı acaba bu iki partinin bir koalisyon kurmasına yetecek mi, yetmeyecek mi tartışmaları var. Öyle anlaşılıyor ki Sosyal Demokrat Parti yüzde on altı civarında oy alacak. Dolayısıyla C D U'nun ve S P D'nin ortak bir hükümet kurması da zorlaşacak. Ne olacağı bilinmiyor. Ancak C D U'nun başbakan adayı Merz bir azınlık hükümeti kurmayacağını söyledi. Aşırı sağcı A F D ile ki yüzde yirmi bir oranında oy alıyor. A F D ile de bir ortaklık, bir koalisyon kurmayacağını söyledi. Dolayısıyla üçlü bir koalisyon olabilir. Sosyal Demokratların, Yeşillerin desteklediği bir C D U hükümeti olabilir ya da C D U'nun ve S P D'nin alacağı oy oranı ikisinin ortak bir koalisyon hükümeti kurmasına imkan verebilir. Dediğim gibi bu seçenek biraz zor görünüyor ancak seçim sonuçlarını görmek gerekecek.
E, katılım yüksek. İlk defa Almanya'da bir seçimde sıra beklediğimi hatırlıyorum. Epey bir e, insan vardı. Özellikle yaşlılar gelmişlerdi. Tekerlekli sandalyede oy kullanmaya gelenler vardı. Dolayısıyla A F D açısından bunun bir takım sonuçları olacağı anlaşılıyor. Alman yaşlılar arasında A F D'ye, aşırı sağcı partiye ilgi de yüksek. Doğu eyaletlerinde zaten birinci parti çıkıyorlar. Şimdi bu seçimde oyları yüzde yirmi beş bandına gelirse Almanya için deyim yerindeyse alarm zilleri de çalmış olacak. Fakat öyle anlaşılıyor ki e, Hristiyan partilerin öncülüğünde e, Merz'in başbakanlığında yeni bir hükümet kurulacak. Ancak hükümetle birlikte Almanya'da uzunca bir süredir hazırlığı yapılan politik değişiklik için de düğmeye basılacak. Almanya'ya ciddi bir politika değişikliği bekliyor. Almanya Amerika'dan uzaklaşıyor. Güvenlik Konseyi'nde, Münih Güvenlik Konseyi'nde bunun tartışmaları yaşanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri artık Almanya'ya güvenlik garantileri vermek istemiyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Almanya'nın güvenliği Batı blokunda Amerika'nın, NATO'nun öncülüğünde sağlanıyordu. Fakat Trump'la birlikte başınızın çaresine bakın denmeye başladı Almanya'ya. Ciddi krizler üretildi. Şimdi Trump Rusya ile bir anlaşma yapıyor. Almanya'nın Avrupa Birliği'ne itirazlarına rağmen. Dolayısıyla epey de bir tartışılıyordu. Şimdiki Başbakan adayı Merz de söylemişti. Amerika Birleşik Devletleri artık bizimle yürümek istemiyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenemeyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden bağımsız kendi savunmamızı, kendi güvenliğimizi sağlamak zorundayız demişti. Hatta Amerikalı e, siyasetçiye, daha doğrusu Trump'ın yardımcısı J D Vance'e de sert sözlerle tepki göstermişti Merz. Haddini bilmiyor demişti bu adam. Almanya'da ne yapacağını Amerikalılar karar veremez diye tepki göstermişti. Dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri ile Almanya arasında ciddi sıkıntılar, tartışmalar var güvenlik nedeniyle. Şimdi Almanya kendi güvenliğini kendisi sağlamak istiyor. Zaten iki yüz milyar dolar, euroluk bir savunma bütçesi de ayırmıştı. Öyle anlaşılıyor ki yeni hükümetle birlikte Almanya'nın savunma sisteminde de büyük bir değişim yaşanacak. Bunun hazırlıkları var Alman siyasetinde. Uzunca bir süredir tartışılan, hazırlığı yapılan dış politikadaki hedefler yeni hükümetle birlikte gerçekleştirmeye çalışılacak. Önemli. E, tabii ki yeni dönemde Trump'ın ikinci kez seçilmesiyle birlikte yeni dönemde e, başlayan yeni bloklaşmalar da var. Onlardan da öncesinde söz etmiştim. Şimdi bugün gelen açıklamalar da çok önemli. Trump'tan gelen bir açıklama var. Beyaz Saray'dan gelen bir açıklama var. Beyaz Saray diyor ki Ukrayna Savaşı bu hafta bitebilir. Aynen böyle diyor. Trump Ukrayna Savaşı'nı bu hafta bitirebilir. Ukrayna Savaşı ile ilgili biliyorsunuz Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri heyetleri arasında geçen hafta Riyad'da, Suudi Arabistan'ın başkentinde toplantılar düzenlenmişti. Toplantılar sonrasında olumlu mesajlar verilmişti.
Trump bugün açıkladı. Trump diyor ki yirmi beş Şubat'ta tekrar heyetler bir araya gelecek. Yeni bir aşamaya geçiyoruz. Olumlu sonuçlar olacak diyor. Trump'ın yarım bıraktığını Beyaz Saray tamamlıyor. Beyaz Saray da diyor ki Trump bu hafta Ukrayna savaşını bitirebilir diyor. Böyle bir anlaşmayı imzalayabilir diyor. Rusya'da görüşmelerin olumlu geçtiğini söylüyor. Trump-Putin zirvesi için hazırlıklar da yapılıyor. Rus heyeti ve Amerika Birleşik Devletleri heyeti yeniden Riyad'a gidiyorlar. İşte Rus heyeti Suudi Arabistan'a gitmeden, Riyad'a gitmeden önce Türkiye'ye ve İran'a da gidiyor. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan yarın Rusya'nın Dışişleri Bakanı Lavrov'la Ankara'da görüşecek. Gündem Ukrayna Savaşı, Suriye, Orta Doğu. Lavrov Türkiye'deki temaslarının ardından İran'a geçecek. İran'daki muhatabıyla görüşecek. Öyle anlaşılıyor ki Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasında yeni bir anlaşma sağlandı. Şimdi bu anlaşmaya uygun olarak Rusya Trump'tan aldığı destekle dünya siyasetine deyim yerinde ise güçlü bir dönüş yapıyor. Trump Hindistan'dan sonra Rusya'yı da yanına alarak Çin'i bloklaş, kuşatmayı, Çin'e karşı bir blok oluşturmayı sürdürüyor. Dolayısıyla Trump'ın Putin'le anlaşması, Amerika-Rusya anlaşması hem Avrupa'da hem Orta Doğu'da hem Pasifik'te dengeleri önemli ölçüde etkileyecek ciddi bir gelişme bu. Rusya tabii ki yeni dönemde Putin'den dediğim gibi almış olduğu destekle Orta Doğu'da da bir takım hamleler yapabilir. Dolayısıyla Lavrov'un, Rusya Dışişleri Bakanı'nın Türkiye ve İran ziyaretlerini de <clears throat> yakından izlemek gerekiyor. Çünkü bunun bir takım sonuçlarının Orta Doğu'da, Suriye'de, Irak'ta, Kürdistan'da da olacağı anlaşılıyor. Böyle bir jeopolitik, jeostratejik gelişmeler yaşanıyor. Trump, Rusya'yı yanına aldıktan sonra öyle anlaşılıyor ki ağırlığını Türkiye'ye de verecek. E, İsrail zaten yanında. Amerika Birleşik Devletleri artık böyle ittifaklar, NATO veya farklı ittifaklar kurarak e, yeni dönemde ilerlemek istemiyor. Öyle anlaşılıyor ki her bölgede, mesela Doğu Avrupa'da ya da Avrupa'da Rusya ile, Orta Doğu'da İsrail'le, Araplarla ve Türkiye ile, Uzak Asya'da işte Japonya ile, Güney Kore ile, Hindistan'la birlikte <clears throat> yeni dengeler kurmaya çalışıyor. Yeni sistemin ya da yeni küresel gidişatın da herhalde sonuçları öyle olacak gibi görülüyor. Yerleşik ittifaklar, yerleşik müttefiklik ilişkileri, yerleşik stratejik ortaklıklar yerini ikili ilişkilere bırakıyor. Böyle daha geniş kapsamlı ortaklıklar yerine İkili bir takım anlaşmalarla yeni bir bloklaşma yaşanacak dünyada, öyle anlaşılıyor. Trump'ın öncülük ettiği, Amerika Birleşik Devletleri'nin düğmesine bastığı yeni süreç bize bunu gösteriyor. Dolayısıyla önemli, bunları yakından izlemek gerekiyor. Ukrayna Savaşı'nın bir hafta içerisinde nasıl biteceğini de görmek gerekiyor. Zelenski feveran ediyor, tepki gösteriyor ama Trump da Zelenski'ye söylemediğini bırakmıyor. Bugün yine söyledi, madenleri bize vermeli dedi. beş yüz milyar para verdik. Madenlerin hakkı bize aittir. O konuda bir anlaşma yapmadığı sürece de Zelenski ile herhangi bir görüşme mümkün değil dedi. Hem Trump hem Trump'ın ekibi Zelenski'yi masaya oturmaya, geçmişte verdikleri beş yüz milyar doların karşılığında Ukrayna madenlerini kendilerine verecek bir anlaşmayı imzalamaya zorluyorlar. Böyle de bir deyim yerindeyse bir acımasız siyaset tabii. Zelenski'yi kullandılar, savaşa sürdüler. Şimdi iki tarafı da bir aşamaya getirdikten sonra iki tarafla da işleri bittikten sonra yeni bir anlaşmayla bir tarafı bırakıp diğer tarafla yola devam etmeye çalışıyor. Şimdiye kadar Rusya'yla çatışma halindelerdi. Ukrayna'yı destekliyorlardı. Şimdi Ukrayna'nın elini bırakıyorlar. Rusya'yı desteklemeye çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya ile birlikte yeni dünya düzeninde bir denge oluşturmanın arayışı içine girmiş bulunuyor. Böyle bir garip gelişme var. Suriye'de de önemli gelişmeler var. Dün açıklandı. Rojava Özerk Yönetimi Şam'a petrol ve doğalgaz vermeye başladı. Bu anlaşma da çok tartışıldı. Aslında başından beri S D G yönetimi geldiğinden bu yana neredeyse on yıldan bu yanadır. S D G bölgesinden Şam'a zaten petrol, doğalgaz sevkiyatı yapılıyordu. Anlaşmalar vardı. Esad devrildikten sonra tabii o anlaşmaların bir hükmü kalmadı. Şimdi yeni yönetimle H T Ş ile bir anlaşma yapıldı. Bu anlaşmaya hem H T Ş taraftarlarından hem değişik çevrelerden tepkiler var ama zaten olması gereken de buydu. Şimdi petrolün, ham petrolün yüzde on beşini Şam'a veriyor Rojava. Bunun karşılığında Şam'dan herhalde maliyetinde bir ücret e, alınıyor. Anlaşmanın tam içeriği yok. Ama anlaşma önemlidir. Rojava ile Şam'ın anlaşması aslında Suriye'de ikili bir yönetimin olduğu da anlamına geliyor. Her ne kadar Şam bir yandan anlaşma imzalasa da Rojava ile öte yandan Ulusal Diyalog Konferansı'ndan Rojava'yı ve Kürtleri dışlamayı bu konudaki ısrarını da sürdürüyor. Ee, Ulusal Konferans'la ilgili de açıklamalar yapıldı. Ee, konferansın sözcüsü Hasan Dreyn bugün açıkladı. Konferansla ilgili hazırlıklar tamamlandı. Konuklara davetiyeler gönderildi. Konuklar da Şam'a gelmeye başladılar dedi e, sözcü.
Konferansın Reuters'ın verdiği bilgiye göre yirmi beş Şubat'ta Salı günü başlaması bekleniyor. Dediğim gibi Ulusal Diyalog Konferansı'nın sözcüsü de davetiyelerin gönderildiğini, konukların yavaş yavaş Şam'a gel- gelmeye başladıklarını bildirdi. Kürtler davet edilmedi. Kürtlerin hiçbir kesimi davet edilmedi. S D G dışlanıyor. S D G e, silah bırak şartı dayatılıyor. Yani S D G e, H T Ş'nin komuta ettiği Savunma Bakanlığı'na kayıtsız şartsız gelsin, katılsın deniliyor. S D G de bunu kabul etmiyor. Dolayısıyla orada bir tıkanma var. Tıkanma aşılacak gibi de görülmüyor. Bana sorarsanız süreç bir çatışmaya doğru da gidiyor. Türkiye'de orada çok provokatif girişimler yapıyor. Bir yandan H T Ş'yi zorluyor. Öte yandan bölgedeki Arapları, Arap aşiretleri S D G'ye, Rojava Özerk Yönetimine karşı kışkırtıyor. Takım provokatif girişimler de oluyor. Yani orada da bir e, savaş hazırlığı var. H T Ş her ne kadar e, Amerikan baskısı, e, Batı ülkelerinin telkinleri, e, Arap ülkelerinin telkinleri nedeniyle açık bir savaşı göze alamasa da son tahlilde Türkiye'de onları zorluyor. Dediğim gibi şimdilik bir anlaşma sağlanamıyor. Büyük ihtimalle bu diyalog e, konferansından sonra iki parçalı bir Şam yönetimi gündeme gelecek. Rojava iki parçalı bir Suriye yönetimi gündeme gelecek. Belki de Suriye'nin bölünmesinin yolu açılacak. Eğer Türkiye bir işgal saldırısı başlatmasa Türkiye'de buradan hareketle hazırlığını yapıyor. E, Rojava'nın Suriye'nin içinde bir e, bağımsız özne olmasını istemiyor. E, Şam'da teslim olmayı dayatıyor. Rojava Şam'a ve Türkiye'nin tehditlerine karşı direniyor. Fakat öyle anlaşılıyor ki süreçteki bu tıkanma yeni bir çatışmayla aşılabilir. Amerikalıların da bu konuda e, tutumları önemli. Amerikan Dışişleri Bakanı Marco Rubio e, önceki gün dedi ki Suriye'de yönetim değişti, evet, ama bir istikrarsız yönetimden başka bir istikrarsız yönetime geçiş olmamalı diye H T Ş'ye böyle ince bir uyarı da yaptı. Bugün önemli bir gelişme Süveyde'de Dürzilerin olduğu bölgede yaşandı. Dürziler bir açıklama yaptılar. Dediler ki bir askeri konsey kuruyoruz. Bağımsız bir konseyimiz var. Askeri konseyimiz hedef olarak da laik, demokratik, ademi merkeziyetçi bir Suriye'yi öngörüyor dediler. Yani şeyler, e, Dürziler e, Şam'daki Ulusal Diyalog Konferansı'na onlar da katılmıyorlar. Onlar da dışlanmışlar. Onlar da bağımsız duruşlarını sürdürüyorlar ve diyorlar ki biz özel bir e, laik, demokratik bir Suriye istiyoruz. Bu konuda askeri meclisimizde oluşturduk. Bizim buradaki mücadelemiz, bizim kendi taleplerimiz, kendi istemlerimiz, kendi halkımızın çıkarları doğrultusunda devam edecek diyorlar. Bu da çok önemli. Dürzilerle beraber aslında şu anda Şam, Süveyde ve Rojava üç ayrı merkez oluştu. Fiili olarak, fiili olarak oluştu diyebiliriz. Bu önümüzdeki günlerde bunlar bir araya gelip bir federal ya da işte özerk bir Suriye ekseninde mi Sorunları konuşup görüşüp anlaşacaklar. Yoksa bir çatışmayla birbirlerinden ayrılacaklar. Onlar da işte önümüzdeki dönemin soruları olarak orta yerde duruyor. Daha önce de sizinle paylaşmıştım. Herkes bu konuda aslında Trump'ın açacağı dosyayı bekliyor. Trump şimdi Ukrayna dosyasını öyle anlaşılıyor ki bir iki hafta içerisinde kapatmayı düşünüyor. O da nasıl kapatılacak, nasıl bir sonuç çıkacak çok merak ediliyor. Ondan sonra Gazze, Gazze ile birlikte İran dosyası açılacak ve İran dosyası ile beraber işte Suriye meselesi de yeniden Amerika'nın bir numaralı gündem maddesi haline gelecek ve orada ciddi gelgitler yaşanacak. Türkiye'nin de hazırlıkları var, Kürtlerin de hazırlıkları var. Dediğim gibi her ne kadar diyalogla, barışçıl yöntemlerle, siyasal yöntemlerle konuşarak bu sorunları çözme eğilimi Kürt tarafında güçlü olsa da öyle anlaşılıyor ki Türkiye'nin hedefleri, Türkiye'nin e, Kürt siyaseti izlediği bu milli siyaset nedeniyle önümüzdeki dönemlerde çatışmalar yeniden alevlenecek gibi görülüyor. Eğer ciddi bir kırılma yaşamaz, ciddi bir Amerika'dan ciddi bir e, tepki almaz ise Türkiye'nin e, bu aşamadaki politikası o, Türkiye Suriye'de kesinlikle Kürtleri bir statü sahibi olmalarını istemiyor. Bağımsız bir özne olarak yollarına devam etmelerini, kendi ülkelerinde özgürce kendi savunmalarını sağlayacak şekilde yaşamalarını istemiyor. Bu konuda her türlü hazırlığını da yapıyor. Hakan Fidan'ın yarın Lavrov'la bu konuyu da görüşeceği e, Türkiye medyasından e, verilen haberlerden de anlaşılıyor. E, görüşmenin içeriğine baktığımız zaman orada Suriye ile S D G ile ilgili önemli konu başlıklarının olduğu da anlaşılıyor. Öyle anlaşılıyor ki Türkiye yeni dönemde Trump yönetimine karşı Suriye konusunda dayatmalarını, şantajını sürdürecek gibi görülüyor. Tabii bu süreçte işte herkesin merak ettiği Bahçeli'nin başlattığı bir Ekim süreci de var. Onun ne olacağı da anlaşılmadı bir türlü. Bahçeli hastalandı, epeydir sesi soluğu çıkmıyor. Bahçeli yirmi iki Ekim'de çıkmış bir açıklama yapmıştı. Öcalan gelsin parlamentoda konuşsun demişti. DEM grubuna gelsin konuşsun demişti. Aradan zaman geçti. Öcalan gelmedi, konuşmadı. Öcalan'la sadece iki kez DEM heyeti görüştü. Öcalan'dan mektuplar gitti. Kandil'e, Avrupa Örgütü'ne, Rojava'ya mektuplar gitti. Geçenlerde Kongre Gel eş başkanı Remzi Kartal da açıkladı. Bize de bir mektup geldi dedi. Remzi Kartal da Öcalan'ın kendilerine gönderdiği mektubun ulaştığını duyurdu. Daha önce de K C K Başkanı ulaşmıştı. Mektuplar gidip geliyor ama somut bir sonuç yok. Bir heyecan da yok. Aslında kamuoyunda bir beklenti de yok. Böyle olumlu bir beklenti de yok. Fakat bugün Bakırhan yine bir önemli açıklama yaptı.
İstanbul DEM Parti'nin kongresi vardı. Bakırhan orada konuştu. DEM Parti eş genel başkanı dedi ki saatler Türkiye'de demokratik çözüme kuruludur. Hiç kimse artık bundan geri adım atamaz. Türkiye'de demokratik çözüm, barışçıl çözüm gerçekleşecek. Türkiye'nin artık tahammülü kalmadı. Türkiye ekonomik olarak tıkandı. Türkiye rejim olarak tıkandı. Öcalan tarihi bir çağrı yapacak ve bu çağrıdan sonra demokratik yapılanma, demokratik Türkiye yolunda önemli bir aşama geçilecek dedi. Bakırhan umutlu konuştu. Fakat dediğim gibi gidişat e, pek olumlu görünmüyor. Yani pratik sahaya baktığımız zaman öyle. İçeride mesela H D K'lere yönelik operasyonlar çıkıyor. Yeni operasyon dalgalarının başlayacağı haberleri medyada çıkıyor. Bir sürü insanın içinde olduğu yeni soruşturma dosyalarından söz ediliyor. Böyle bir polis devleti, böyle bir devlet terörü uygulaması devam ediyor. elli dört H D K'li gözaltına alınmıştı. Bunların otuzu tutuklandı. Aralarında sanatçılar var, gazeteciler var, yazarlar var, politikacılar var. Kayyum atamaları sürüyor. Şimdi Van'dan sonra Kağızman'da, Kars'ın Kağızman ilçesine kayyum atanacağı söyleniyor. Kağızman Eş, Belediye Eş Başkanı Mehmet Alkan'a da altı yıl ceza verdiler. Şimdi polis orayı da belediyeyi kuşatmış, Kağızman Belediyesi'ni kuşatmış, yolları barikatlar kurmuş, kesmiş her tarafı. Bugün yarın oraya da kayyum atanacağı bekleniyor. Bu konuda ciddi uyarılar, açıklamalar da var. Belediye de bunun farkında. Dediğim gibi polis mahkemenin vermiş olduğu mahkumiyet kararından sonra Kağızman Belediyesi'ni kuşatma altına almış durumda. Ee, yani savaş siyaseti devam ediyor. Rojava'ya saldırılar devam ediyor. Bugün yine Rojava'dan bir haber geldi. Rojava'da aynı sahaya yapılan saldırılar sonucu o bölgede yaşayan kırk bin kişi susuz kalmış. Oradaki su tesisi vurulmuş. Köylere, köylülere içme suyu sağlayan su tesisleri Türkiye'nin saldırısı sonucu tahrip edilmiş ve insanlar susuzluğa mahkum edilmiş. E, Gara bölgesinde de ciddi sıkıntılar var. Öyle anlaşılıyor ki DEM Parti heyetinin Güney Kürdistan'da yaptığı temaslardan sonra bundan rahatsız olan bazı kesimlerde harekete geçtiler. Orada bir provokatif girişim de oldu. üç P K K gerillası hayatını kaybetti. Bu Herze köyünde. Burası böyle Gara, Gara'nın ön tarafı. Gara'ya dönük de zaten uzunca bir süredir operasyon hazırlıkları, söylentileri var. Oradaki askeri kuşatma da devam ediyor. Dolayısıyla eğer bu önümüzdeki günlerde e, İmralı'dan gelecek açıklama gelmez ve bu gidişatı değiştirmez ise dediğim gibi hem Rojava'da hem Güney Kürdistan'da çatışma bekleniyor ve içeride de baskının artacağı anlaşılıyor. Bu arada ilginç bir gelişme daha oldu. Türkiye'nin Adalet Bakanı açıkladı. Dedi ki E, İmralı'dan görüntülü bir mesaj gelemez. Kaç zamandır bu da tartışılıyor. Öcalan bir video mesajı gönderecek deniliyordu. Hatta bazıları Öcalan videoları çekmiş dışarı göndermiş falan da diyordu. Ben bunları çok inandırıcı bulmadığım için pek gündeme almıyordum. Çünkü e, Türkiye Devleti'ni e, iyi kötü tanıyanlar e, bu konuda onların nasıl bir e, politika izleyeceğini de tahmin edebilirler. Şimdi Adalet Bakanı açıkladı. Dedi ki video mesajı olmaz. Bizim mevzuatımız buna uygun değil. Böyle bir açıklama yapan bir Adalet Bakanı'nın İmralı'dan görüntülü mesaj daha önceden çıkarmış olması düşünülemez. Yani Türkiye'de bir devlet yok, böyle bir oturmuş burjuva anlamında bir devlet sistemi yok ama Türkler o kadar da çadır devleti sahibi de değiller. Dolayısıyla e, kendilerini zora e, düşürecek e, bazı adımları atmazlar. Eğer görüntülü bir mesaj yok diyorlarsa buna e, mutlaka saraydan karar verilmiştir ve bu konuda öyle anlaşılıyor ki kamuoyundaki spekülasyonlara rağmen, yani mektuplar gitmiş. Çünkü muhatapları mektupları aldık, almış olduklarını açıkladılar ama video mesajın gelmeyeceği anlaşılıyor. Eğer durum değişmezse Adalet Bakanı öyle söylüyor. Dediğim gibi Bahçeli de hasta, durumunun ağır olduğu, öldü ölecek haberleri de çıkıyor sürekli medyada. A K P bugün kongresini yaptı. A K P de yeni bir hazırlık yapıyor. <clears throat> Trump'lı döneme bir hazırlık yapıyor. Hakan Fidan dışındaki bütün kabine üyelerinin değişeceği söyleniyor. Doğru mu değil mi onu da bilmiyoruz. Bu tür iddialar var. Fakat A K P'nin Merkez Karar Kurulu'nun yarısından fazlası, yüzde elli ikisi değişti. A K P'de yeni döneme yeni kadroyla herhalde devam etmek istiyor. Erdoğan'ın böyle bir amacı da var. Fakat Erdoğan'ın süreç karşısındaki tutumunun değişmediğini biliyoruz. Erdoğan'ın <clears throat> savaş siyasetinde, Kürtlerle savaş siyasetinde yeni bir seçimi daha kazanmanın peşinde koştuğunun da farkındayız. Dolayısıyla Kürt tarafından gelen, özellikle DEM Parti'den gelen olumlu, umutlu mesajların aksine süreç sıkıntılı ilerliyor. Ve öyle anlaşılıyor ki Rojava meselesinde daha büyük sıkıntılar bizleri bekliyor. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. İyi bir akşam diliyorum. Sağlıkla kalın.